<laughs> Say üç yüze kadar. Evet arkadaşlar, şimdi Trabzon Uzungöl'deyiz. Ve üç yüz merdiven varmış. Bakalım çıkabilecek miyiz üç yüz merdiven? Teras var yukarıda. Cam teras. Oradan Uzungöl'ü seyredeceğiz. Evet, Deniz ve Dursun Doğada YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz. Beğeniyorsunuz. Yorum yazıyorsunuz. Görmek istediğiniz yerler varsa biz gitmeye çalışıyoruz. Sizi de gezdiriyoruz. İnşallah. Bakalım.
Sağdan mı soldan mı gidiliyor?
Başka yok. Sağdan. Trabzon Uzungöl.
Aşk geliyor mu?
Evet, yüz taneyi tamamlıyoruz.
Evet tatlım Ela.
Evet, doksan dokuz, yüz. Daha iki yüz merdivenimiz var. Evet ki. Bir de buradan görüntü alalım.
Daha iki yüz mü var?
Evet. Vay. <laughs> Aa, ne güzel. Salıngaç kurup burada sallanacaksın. Ee, evet, yüz elliye geldik. Arkadaşlar. Şimdi tırmanacağız. Evet. Az kaldı buradan. yüz basamak kadar. Evet. Oradan bura elli altı. elli sekiz, elli dokuz, altmış bura. altmış. Evet, altmış kalmış arkadaş. Evet. elli beş. Evet, geliyorum. Terasa az kaldı zaten. Ay, düşüyordum. Evet, şimdilik terasta görüşmek üzere. dört yüz beş, dört yüz
Kaç?
Ya burada yol varmış ya.
Kaç satı?
dört yüz otuz, dört yüz otuz bir, dört yüz otuz iki,
Ses ver.
dört yüz otuz beş, dört yüz otuz altı saydım yalan değilse. Aa, gel bak. Görüntüyü. De yağmur başladı, çiseliyor. Vay be. Alın size. dört yüz elli basamağı gözünü kesiyorsa buraya çıkmaya. Gerçi yol da varmış, sonradan fark ettik de. Yorduktan sonra kendimizi. Ama spor oldu. Sabah sporumuzu yapmış olduk. Evet. Evet, Deniz ve Dursun Doğada YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz. Böyle güzellikleri bizimle keşfediyorsunuz, izliyorsunuz.
Neresi burası?
Trabzon Uzungöl'deyiz. Haydi bakalım şimdi Uzungöl yazısını da çekmeye gidelim. Şimdilik size hoşça kalın, dostça kalın. Öpücüklerimizi gönderiyoruz. Beğeniyorsunuz lütfen. Abonemiz olun.